Sen alnı bir mezar taşı kadar soğuk, bakışı cellat satırından daha korkunç ilahe. Neyimi sevdin benim? Ey yıldırımlar gibi ulu çınarlara musallat tanrıça! Ben ne papatyalar içinde doğan beyaz atlı prensim, ne de gururuyla uluları kızdıran ukala. Ama madem ki yalnız uluları, yalnız mutluları damgalayan parmakların bana kadar uzandı, madem ki beni hışmına layık gördün, seni utandırmayacağım. Ya ölüm şarkılarımı boğacak, yahut elimden aldığın dünyadan daha çok muhteşem bir kainat yaratacağım. Sana meydan okuyorum ilahe. Senden korkmuyorum ey çılgın bakire. Korkmasam sabahların sahilinden, düşürsem gönlüme her gece birkaç yıldız. Gecenin hüznünü ekmeğime sürsem, seni bulsam yarı baygın rüyalarımda, sığ sulara yelken açsam, sen üflesen rüzgarlarımı, saka, şahin, güvercin ya da akıllı bir karga elimden asla ekmek yemesem, ben bağrımda hissetsem yokluğunun acısını, sen nane şekeri tadında nefesinle gelsen, yokluğunu yine mendilime gömsem, selam yollamakla yetinsem, hıçkırıklara boğulsam, rüyada ayılsam, doysam, doysam, doysam sana doysam, yokluğunun bir gününü asır saysam, gözyaşıma pınar, ırmak olur musun?